İzin Yolu Comfort Plus Yol Yardım Paketi ile artık fahiş fiyatlar ödeyip mağdur olmayacaksınız. Otomobil Kulüp Avrupa, A S E ortak güvencesiyle İzin Yolu Comfort Plus Yol Yardım Paketi, Avrupa ve Türkiye'nin tamamında geçerli sınırsız yol yardımı. Sadece izin yoluna özel Almanya dışında yüz kilometreye kadar aracınızı istediğiniz tamirciye çektirme imkanı. Evinizin önünden veya arıza yerinden itibaren kiralık araç temini. Araç arızası durumunda beş güne kadar otel masraflarının karşılanması. Aracınızın tamirinin mümkün olmadığı durumlarda yolculuğunuza devam edebilmeniz için uçak biletlerinin veya yolculuk masraflarının karşılanması. Tamir edilemeyecek durumdaki aracınızın geri dönüş organizasyonunun karşılanması. Aracınız için yüz euroya kadar tamir yardım katkısı. Aracınızı istenilen tamirciye çektirme imkanı. Yabani hayvanlar ile yaptığınız kazalarda üç yüz euroya kadar yardım katkısı. Araç camınızın kırılması veya sansar hasarlarında yetmiş beş euroya kadar yardım katkısı. Tıbbi durumlarda yaşadığınız ülkeye geri transfer hizmeti. Tamirci desteği ile izin yolu güzergahında uygun fiyatlarda tamir imkanı, tüm hizmetler tek fiyat, tüm aile dahil, yıllık paket sadece yüz kırk euro. Yola çıkmadan önce güvenli bir yolculuk için hemen şimdi üye olun.